Ben yarın gideyim drone olarak işe başlayayım. Bir de arkadaşlar Arog filminin burada çekildiği söyleniyor. Kameranın ekranında görüyorum. Çok net belli oluyor. Ben herhalde videoda izleyeceğim. Köyün adını unuttum. Ayazini. Evet, burası. Buraya bir yere park edelim artık. Şurada harita var. Haritaya bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Direkt navigasyona Ayazini köyü yazarsanız sizi köy içerisine götürüyor. Ayazini Metropolis yazarsanız da buraya geliyorsunuz. Dolaşmayın diye söylüyorum bunu da. Şimdi yavaş yavaş etrafı gezeceğiz. Çantalarımızı alalım. Biraz önce haritada gördüğümüz rotayı dolaşacağız. Gidebildiğimiz, yürüyebildiğimiz yere kadar yürüyeceğiz. Çok fazla nokta var. Zaten çok geç çıkmıştık yola. Kış olunca bir de tabii günler kısa. Gösterebildiğim kadar göstereceğim size buraları. Çok güzel yöresel şeyler var. Evler zaten bakın hep böyle. Cumartesi olmasından dolayı da kalabalık tabii. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun içerileri de bakabilirsin, gezebilirsin.
Hoş bulduk.
Kuyumuz, mağaramız var. Görmek isterseniz.
Öyle mi? Burası evin altı mı?
Evet.
Altısında mı? Mağara mı var altında?
Evet, mağara var. Kuyu var tarihi eser görmek için.
Bakalım mı? Geçebiliriz değil mi abla?
Geçebilirsin.
Tamam. Merhaba, hoş bulduk. Abla bizi içeri davet etti. Dediği gibi tarihi kuyusu falan varmış. Kuyu bu olsa gerek. Burası bir evin altı.
Çöpü atmadan kullanabilirler. Burada gibi bir depo vardır.
İçine para atmışlar. Dilek kuyusu olmuş artık burası. Su kuyusu değil. <laughs> Dilek kuyusu olmuş.
İtalyan şeyin San Marino gibi.
Labubu da mı var orada? Labubu dilemişler. Mağara orası mı?
Çıkabileceğim mi?
Şey burası.
Bence burası var ya, ekmek yapılan bir yermiş. Tavanındaki isten belli. Şimdi şark köşesi gibi bir şeye çevirmişler.
Aynen.
Ama güzel olmuş. Bu yapıların önlerinde böyle bilgilendirme yazıları yazmıyor ama kaya mezarlarını anımsattı. Şurada tabelası var. Evet, Asiller Mezarlığı. Bak burada bayağı çok insan yatıyormuş. 5 kişi.
Bak Medusa burada da var.
Hadi canım. Bak şu tepede de hilal var, gördün mü?
Evet.
Tepede hilal var.
Evet var.
Dur.
Burada da bak.
Evet.
Solda kadın, sağ tarafta da erkek var bak.
Arkadaşlar. Bak gördünüz mü şu Medusa.
Buradan geçecek. Gel buraya.
Ama geçemedim ya. Elimi tutsana. Ben scooter'a dahi binemiyorum. <laughs>
Bak kadını oymuşlar bayağı.
Hayır, o Meryem figürü. Çok belli. Şuradaki de İsa olabilir. O hiç anlaşılmıyor.
Medusa'yı da çok oymuşlar.
Şuradaki de evet, bildiğin Medusa. Genç İsa Kilisesi, Yazılı Kilise diyor. Mezarlığın kenarından geçeceğiz. Gel. Yazılı Kilise dedikleri yer. Buraya koymuşlar şeyi de, tabelayı. Şunlardan ötürü galiba adı Yazılı Kilise. Böyle bu kadar bir yer. Acaba şu yerdeki oyuklar ne anlam ifade ediyor? Bunu bilen varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar.
Kilise burasıymış ha.
Ha. Ben bayılıyorum böyle yerleri gezmeyi ya. Şimdi buradan biraz daha yukarı çıkıyoruz. Genç İsa Kilisesi var.
Bak bunlar hep boyaymış aşkım. Bak komple.
Burada İncil'den tasvirler varmış bak.
Bak komple şeymiş.
Şurada var, şurada var.
Üstüne bizim gerizekalılar üstüne saçma sapan çizimler yapmış.
Burası var. Şu kesinlikle İsa'nın tasviri, Hazreti İsa'nın.
Bak burada hep yüzler varmış. İnsan figürleri varmış.
Evet, bunlar hayatım kök boyayla yapıyorlar. O yüzden bu kadar uzun yıllar dayandığını biliyorum. Yanlış bilgi olmasın. Ama çok çok tahrip olmuş.
Her yer boyalıymış.
Ya herhalde burası çok büyük bir yangına maruz kalmış. O yüzden böyle her taraf kapkara.
Belki yaktı bizimkiler, ne bileyim.
Belki İslamiyet'ten sonra sanmıyorum ama kazara da bir yangın çıkmış olabilir.
Evet.
Ama şunlar ben kameranın ekranında görüyorum. Çok net belli oluyor. Bak en köşede de var bir tane.
Evet. Yani 4, 2, 4, 5 tane bak şu köşede de var.
4 tane. 4 figür görüyorum. Köşedekini göremedim.
Şu bak.
Tamam mı?
Bak.
Ha evet. O bayağı gitmiş.
Şurada bir bak, bir küçük bir figür daha var bak burada. Bizimkiler üstünü karalamış yani.
Aslında bunların üstünden ya bu işin uzmanları aslında bunu çok rahat halledebilir.
Bozulur ya. Halleder de çok uzun sürer, çok maliyetli olur bence. Ama bak burada da 3, orada 3, 6 bir tasvir ortadaki de var.
Büyük ihtimalle ortada İsa, yan tarafta da melekler var.
Bak burada da var. Bak burada da var.
Orada başka daha bütün bir şey var gibi.
Bak şurada bak. Gördün mü?
Onu tam böyle şey yapamadım. Orada boya yoğunluğu var ama tam çözemedim.
Evet, çok tahrip olmuş o yüzden.
Evet. Vay, burası daha güzel, kompleks bir yer herhalde. Kapı bile koymuşlar girişine. Sütun varmışmış ya burada. Onlar kırılmış. Burası ne ya? Yazı vardı, ben mi atladım? Oo, burası arkadaşlar çok güzel. Bakın. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama tavan bayağı yüksek. Oyulmuş. Şunlar kemer yatakları gibi duruyor ama buraya da kemer gerekmez sanki. Buranın ne olduğunu çok merak ettim. Fikri olan varsa yorumlarda lütfen yazsın. İçerisi harika.
Şuradan patika var.
Diğerlerine göre daha yüksek, işlemeli, işlenmiş.
Ama tabii kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış.
Yok yok, bilerek yapmışlar buraları.
Ya bilerek olduğunu bilemezsin.
Hepsinde var.
Ya komple yanmıştır belki. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz buraya tamamen spontane geldik. Bakmadık, araştırmadık. Neresi nedir? Önceden neymiş, şimdi ne olmuş? Bir fikrimiz yok. Bilgilendirme yazılarından, ondan sonra kendi işte bildiğimiz kadarıyla, yorumladığımız kadarıyla anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum.
Yanlış bir şey söylediysem düzeltebilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizin bildiğiniz, hiç bilmediğim burası hakkında bir şeyler varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Bir yere giderken kesinlikle bir araştırma veya ne bileyim işte daha önce gitmiş olan insanların varsa videoları veya ne bileyim blogları, onları okuyarak gelmek, bakarak araştırarak gelmek çok daha mantıklı. Drone'u uçuramadık arkadaşlar.
Orada da varmış.
Neden uçuramadık?
Böyle girmemiz lazım.
Nesi kırıktı? Pimi mi kırılmış ayağındaki?
Yok. Menteşesindeki vida gevşeyip kırılmış içeriden.
En uçurulacak yerde uçuramıyoruz. Buna çok üzüldüm. Aslında böyle etrafta uçurup çevreye bakıp ona göre gezmek vardı fikrimizde ama nasip olmadı. Bana hiç kapı açma zaten.
Geldin arkamdan, ben ne diyorum?
Kapı kapalıysa gelemiyorum.
Meğerse arada dikiliyormuşsun.
Ne burası şimdi? Hadi, ha gayret.
Patika.
<laughs> Hayır, gerizekalı onu mu dedi?
Tanrıçalı mesela. İçi güzel aslında.
Tanrıçalı mezar.
Aynen.
Büyük ihtimalle burada bir tanrıça figürü var ve adını oradan alıyor. Ne dersin?
%99.
Bak. Kapının üstünde üçgenin içinde gördün mü?
Medusa.
Kalın örgüleri var. Hayır, bu Medusa değil.
Değil mi?
Tanrıça o olabilir. Orada adını verdiği, adını aldığı tanrıça o olabilir.
Kayarsın.
Elimi tut. Düşme ama.
Aşkım.
Ayşem beni asılman gerekiyor. Ben çıkıyorum <laughs> arkandan.
Kayıyor. Kayıyorum, ne yapalım? Düşüyor.
Ay. Aşkım hadi.
Ya hadi.
Basacağın yere basmam lazım. Nereden gideceğiz?
Çıktığımız yerden geri ineceğiz.
Bence inmeyelim çıktığımız yerden geri. Şuradan iniş var çünkü.
Var mı?
Hı hı. Ben yarın gideyim drone olarak işe başlayayım. Burası da arkadaşlar dünyanın ilk apartmanı dedikleri yer. Çok katlı bir yer burası. İçerisine giriş çıkışlar var. Yalnız tehlikeli olduğu söyleniyor. Geldiğinizde gezmek isterseniz gezebilirsiniz. Ben tek tek içlerine girip göstermeyeceğim. Arka tarafta da şöyle bir kilise olduğu yazıyor. Burası da bu şekilde.
Bir de arkadaşlar Arog filminin burada çekildiği söyleniyor. Biraz önce şöyle birkaç baktım. Ben bilmiyordum açıkçası. Burada çekilmiş. <laughs> Şaşırdım. Hatta şu karşıda bir tane de Arog kafe var. Birazdan geçip oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Mustafa içeri girdi. Şuradan giriyorsunuz ya. Üst katlara çıkış şu dıştaki merdivenden oluyor. Benim biraz yükseklik korkum olduğu için pek cesaret edemedim. O çıktı, onu bekliyorum. Onu beklerken de şunu bir araştırayım bakayım dedim. Burada çekilmiş. Evet arkadaşlar, biraz önce gezdiğimiz yerler Ayazini köyünün bu geldiğimiz noktadan düşünün, hani bu tarafta kalan kısmı oluyor. Şimdi gezeceğim şu üç lokasyon tam tersi istikamette kalıyor. Merkezdeki caminin böyle tam bu tarafında kalıyor. Bu göstereceğim şey size Leylek Kayası dedikleri yapı. Bakın. Bu şekilde üstünde bir yuva gibi bir şey var. Çalı çırpıdan, çeşitli bezlerden kuşlar toplamışlar. Tepesine yuva gibi bir şey yapmışlar. Altı böyle oyuk. Bir ev de bu kayaya yaslanmış. Böyle bir yer. Ve evet arkadaşlar, asıl gelmek istediğim noktaydı. Şu Avdalas Kalesi ile peri bacaları. Şu tarafta peri bacaları var. Eğer drone'umuz telef olmasaydı burada drone uçuracaktık. Aşağıdan da koyun sürüsü gidiyor. Bakın sonbaharın renkleriyle inanılmaz. Sanki böyle törpülemişsin kayaları. Koyunları görüyor musunuz aşağıda? Evet arkadaşlar, geldik. Dediğim gibi buranın yolu çok uzak. Araçla gelmeniz gerekecek. Kale de burası. Bildiğiniz bütün kaleleri unutun. Merdiveni bile var, kayaya oyulmuş.
Hadi sen yavaş yavaş in.
Merdivenleri çok dik görünüyor. Bu ilk başları iyi ama yukarıları kayaya oyulmuş. Dikkatli çıkmak gerek.
Orada durun Gamze, orada durun.
Gelebiliyor musun?
Çıkanlar var, çıksınlar böyle.
Geliyorum, geliyorum.
Bakın.
Böyle bir kuyu galiba burası. Yine kayaya basamaklar oymuşlar. Aşağıya doğru gidiyor. Çok derin dibi görünüyor yukarıdan ama ne olduğu tam anlaşılmıyor.
Su kuyusu herhalde.
Ben anlamadım. Ama
Ha?
yüksek ya, hiç soluma bakmamam gerekiyor benim.
Düşersin lan.
Elimi sağlam tut. Böyle tut. Asıl.
Yukarıdaki şeyde de böyle şeyler vardı. Büyük ihtimalle yiyecek deposu.
Olabilir.
Güzel bakalım, güzel.
İç kısmı böyle. Oradan nasıl görünüyor?
Gözüküyor güzel.
Ben herhalde videoda izleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Avdavaz Kalesi'nden hepinize selamlar. Kendinize çok iyi bakın.